Merhaba arkadaşlar, Aydın Yayınları Ayt Soru Bankası soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son testimiz 47 nolu testi. Bu 48 nolu test olacak, yine çözeltilerle ilgili. Birinci sorumuzla başlıyoruz. 125 ml propil alkol, 375 ml saf su ile sabit sıcaklıkta tamamen karıştırılıyor. Buna göre elde edilen çözeltide hacimce alkol yüzdesi kaçtır diye sorulmuş. Kütlece yüzde derişim sorularıyla arkadaşlar hacimce yüzde derişim sorularının formülleri aynı şekilde yazılır. Sadece birinde hacimleri kullanıyoruz, diğerinde ise kütleleri kullanmıştık. Ben hemen formülü şöyle izah edecek olursam hacimce yüzde derişim eşittir V çözünen bölü V çözelti çarpı 100 arkadaşlar. Bakın kütlece yüzde derişimde de M çözünen bölü M çözelti çarpı 100 demiştik. Fark eden bir şey yok. Zaten sorunun çözümü şu formülle mümkün olacak. 125 mililitre propil alkol bu çözünen arkadaşlar. Hemen 125 bölü su 375, çözeltimiz toplamda 500 mililitre yapıyor. İkisini toplamanız gerekiyor. 500'e bölüyoruz çarpı 100. Burada sadeleştirmeyi yaptığınız zaman 125 bölü 5'ten cevabımız %25 gelecektir. Yani cevap D şıkkı olacak. İkinci soruya geçtik. 2000 mililitrelik alkollü suyun 1200 mililitresi sudur. Buna göre çözeltideki alkolün hacimce yüzde derişimi kaçtır diye sorulmuş. Yine çok zor olmayan bir soru. Burada arkadaşlar 2000 mililitre tamamı, yani alkol artı suyun hacmi. 1200 mililitre su olduğuna göre ben alkolün hacmini 2000'den 1200'ü çıkararak 800 mililitre olarak bulurum. Bu çözünen arkadaşlar, çözeltimiz zaten ikisinin toplamı olacağı için 2000 yazıyoruz. Çarpı 100 derseniz burada gerekli sadeleştirmeyi yaptığınız zaman %40'lık bir çözelti elde etmiş olursunuz. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soruya geçtik arkadaşlar. Sorunun başında küçük bir bilgi verilmiş. Bir karışımda bulunan bir maddenin molünün toplam mol oranına mol kesiri denir diyor. Burada şunu anlayacaksınız. Diyelim ki bir karışım içerisinde hem A maddesi hem B maddesi, hatta C maddesi, D maddesi de olabilir. Yani ikiden fazla madde de olabilir. Bunlardan herhangi birinin mol sayısını, ben A'yı seçiyorum. Toplam mol sayısına oranı, yani Na artı NB'ye oranı arkadaşlar bize mol kesrini veriyor. Mol kesrini X ile ifade ediyoruz. Buna göre demiş, normal koşullarda 4 mol azot monoksit gazı ve 6 mol etan gazlarından oluşan bir karışım için 3 tane yargı var. Yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci yargıda hacmi 224 litredir diyor. Burada arkadaşlar hatırlayın, normal şartlar altında zaten onu belirtmiş, normal koşul demiş. 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplıyordu. Mol konusunda hatırlayacaksınız bunu. Bu arada mol konusunda sıkıntı yaşayan arkadaşlar daha önceki videolardan bolca çözmüş olduğum örnekleri inceleyebilirler.
1 molümüz 22,4 litre ise burada 4 mol azot monoksit, 6 mol da etan olduğu için toplam mol sayısı 10 mol oluyor. Sonuçta 10 mol gaz da arkadaşlar 224 litre yapacaktır. Birinci ifade doğru. İkincisi üstte verilen bilgiyle ilgili bakın C2H6'nın yani etanın mol kesri 0,6'dır diyor. Peki biz mol kesrini ifade ederken ne demiştik? Bir maddenin mol sayısı bölü toplam mol sayısı. Bizden etanı sorduğu için arkadaşlar etanın mol sayısı 6. Toplam mol sayısı ise 4 artı 6'dan 10 mol yapıyor. Buradan da 0,6'yı bulabilirsiniz. İkinci ifade de doğru. Üçüncüsünde kütlece %40 azot monoksit içerir demiş. Kütlece dediği için arkadaşlar kütlesini hesaplamamız gerekiyor. Azot monoksitin mol kütlesi 30. Etanın mol kütlesi de 30 geliyor. Hatta şöyle de direktmen yazabiliriz. Kütlesi 4 çarpı 30 sadeleşme olacağı için bölü, bu arada neyi sormuştu? Kütlece yüzdesine. Şimdi azot monoksitin kütlesi bölü toplam kütleyi yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Yüzde hesabı yaparken toplam kütleye bölmeniz gerekiyor. Oradan da ne gelir? 4 çarpı 30 artı 6 çarpı 30. Çünkü etanın mol kütlesi de 30'du. Burada bakın 30'lar zaten sadeleşiyor. Çarpı 100 derseniz sonuç ne gelir arkadaşlar? 4'ler de gidiyor buradan. Hayır, 4'ler gitmiyor pardon. 4 artı 6 10 kaldı burada. 4 bölü 10 çarpı 100 diyelim. Sadeleştirmeyi yaptığınız zaman %40'lık bir oran bulursunuz. O zaman cevabımız bunun için de doğru olacak. Buradaki işlem kafanızı karıştırdıysa arkadaşlar ben hemen sadeleşme kolay olsun diye bu şekilde yaptım. Siz şöyle de yapabilirsiniz. Başka maddeler verirse, çünkü bazen şurası 30'a 30 verilmez. 4 çarpı 30. Şurada hemen bir daha işlem tekrarı yapayım. 120 yapıyor. Bölü şunun kütlesiyle şunun kütlesini toplayacaksınız arkadaşlar. Buradan da 6 çarpı 30 180 geliyor. 120 buradan 180 buradan 300 yapar. Çarpı 100. Bu şekilde de hesaplamanız mümkündür. Sadeleştirdiğiniz zaman zaten %40'ın burada da çıktığını görürsünüz. Cevabımız 1, 2 ve 3 doğrudur olacak. Yani E şıkkı. Dördüncü soruya geçtik. Kütle hacim yüzdesi 40 olan potasyum hidroksit sulu çözeltisinin 200 mililitresinde kaç gram çözülmüş potasyum hidroksit katısı bulunur diye sorulmuş. Burada arkadaşlar zaten hemen kütle hacim yüzdesini şöyle belirtebiliriz. 40 eşittir. Çözünen maddemizin kütlesini yazacağız. Bölü hacim. Hacim değerini şuraya yazıyoruz. Kaç olarak verilmiş? Çözeltinin hacmi 250 mililitre. Çarpı 100 değerini yazarsanız bu sorunun çözümü de çok basit olacaktır. Burada sadeleştirme yaptığımız zaman burada 2,5 kalır. Bakın 40 çarpı 2,5'tan M değerini 100 gram olarak buluruz. Tabi bazı arkadaşlar şu hatayı yapabiliyor. Onu da söyleyeyim. Arada böyle hani öğrencilerde gördüğüm hatalar söylersem belki sizde de o hatalar vardır. En azından birkaç rutuş daha atmış oluruz.
Şu 250 mililitre değil de litreye çevrilmesi gerekmiyor mu diye soranlar olabilir. Arkadaşlar o molarite formülünde kullanılan bir ifadedir. Biz molarite hesaplarken mol sayısı böyle hacim kullanıyoruz. Orada litre kullanıyoruz. O yüzden mililitreyi litreye çevirmeniz gerekiyor. Ama burada gram bölü mililitre dememiz gerekiyor. Eğer buraya litre yazarsanız üst kısım kilogram olarak çıkacaktır. O yüzden buna da dikkat edelim. Dediğim gibi kavramlar bazen birbirine karışabiliyor. M değerimiz 100 gram çıktı. Yani B şıkkı. Testin 5. sorusu, bir çözeltinin milyonda birlik kısmına ppm denir. Buna göre grafikte belli sıcaklıktaki çözelti kütlesi ile çözünen madde kütlesi arasındaki ilişki verilmiştir. Aynı sıcaklıktaki 400 gram sulu çözeltide bulunan çözülmüş kalsiyum iyonunun derişimi kaç ppm'dir diye sorulmuş. Hemen formülümüzü yazalım arkadaşlar. Ppm eşittir çözünen maddenin kütlesi. Bana şurası lazım ama bakın 200 gram çözelti için bu. O zaman 400 gram dediğine göre soru içerisinde şurayı 400 alırsanız karşılığında da 1.4 olacaktır. 1.4 miligram birime dikkat edeceğiz. Bölü çözeltimizin kütlesi. Yalnız burada gram olarak vermiş. Ben bu gramı miligrama çeviriyorum. 4 çarpı 10 üzeri 5 yapar. Çünkü iki tane 0 bakın zaten 400'den geliyor. Bir de 10 üzeri 3 ile çarpmanız gerekiyor. Bu da gramı miligrama çevirmek için. 10 üzeri 3, 10 üzeri 2 ne yapar? 10 üzeri 5 yapar. O zaman şuraya hemen 4 çarpı 10 üzeri 5 yazıyoruz. Miligram çarpı 10 üzeri 6. Bu formülün içerisinde olan bir değerdir. Burada sadeleştirmeyi yaparsak arkadaşlar 10 üzeri 5 gider. Burada 10 kaldı. 10 çarpı 1.4'ten 14. 14'ü 4'e bölerseniz ppm değerimiz eşittir 3,5 çıkacaktır. O da cevabımızın D şıkkı olduğunu gösterir.